Evet. Nasıl gidiyor hazırlıklar? Oh oh harika. O zaman biz yola çıkana kadar bitmiş olur herhalde, değil mi? Tamam, haber bekliyorum sizden. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Günaydın abi.
Günaydın.
Neredeydin? Daha evinde yine değil mi?
Evet, annem gidene kadar daha evinde kalmaya devam edeceğim Emre.
Abi. Ya oturup konuşsak. Annemiz sonuçta.
Emre, benim onunla konuşacak bir şeyim yok biliyorsun.
İyi de yani.
Emreciğim lütfen tadımız kaçmasın. Bak tekrar bu konuları açıp konuşup keyfimizi kaçırmayalım. Çok rica ediyorum.
Yüzük mü o?
Bugün Sanem'e evlenme teklif edeceğim. Daha evini hazırlattım.
İyi de abi doğru zaman mı sence?
Çok doğru zaman bence. Daha doğru bir zaman olamaz. Dün gece bu fotoğrafa bakıp çok düşündüm ben.
Çok güzel fotoğraf gerçekten.
Evet, çok güzel, çok güzeldi. Bu ailecek çektirdiğimiz son fotoğraf bizim. Ne kadar mutluyuz baksana. Ama bu fotoğraftan bana geriye kalan sadece hüzün ve hayal kırıklığı oldu Emre. Birini sevmenin, birine güvenmenin bedelinin hep bu olduğunu düşündüm ben. Ta ki Sanem'e kadar. Artık tekrar biriyle mutlu olabileceğime dair bir umudum var.
Çok mutlu oldum senin adına, gel. Benim biraz işim var. Görüşürüz. Görüşürüz.
Sanem, Sanem. Hiç çıkarma üstünü. Üstünde kalsın. Çok iyi. Bayağı iyi, çok yakışmış. Bir dön. Harika. Bir tanem hemen çıkmamız lazım. Çok acil.
Nereye?
Ne nereye ya? Ne nereye ya? Nereye, nereye, nereye? Habire nereye diyorsun? Her seferinde nereye diyorsun yani? Sürpriz işte. Söyleyemem. Sürpriz. Hadi gel.
Can.
Sen bildin. Sen bildin bunu.
Ben.
Can, bir şey söyleyeceğim sana. Ben de buraya gelelim diyecektim sana.
Ha. Gerçekten mi?
Evet. Yani yalnız kalıp konuşmak için.
Konuşmak için. Ha. Ben senin ne konuşacağını biliyorum aslında.
Gerçekten mi?
Aha. Yani keşke bu konuya hiç karışmasaydın.
Can, gerçekten senin beni anlaman lazım.
Sanem, yani ben anlıyorum annemle aramın iyi olmasını istiyorsun. Bu benim için hiç kolay bir şey değil. Yani Bırak ben kendim halledeyim. Tamam mı? Sen hiç karışma. Yani ben üzülenin sen olmasını asla istemem.
Tamam canım.
Tamam. Güzel. Anlaşmamıza sevindim. Hadi gel.
Can. Can inanmıyorum. Çiçekler çok güzel kokuyor.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Hiçbiri senin kadar güzel kokmuyor ama.
Can keşke hep burada kalsak. Yani kimsecikler olmasa. Sen, ben, doğa.
Sıkılmaz mısın benden?
Hayır sıkılmam. Neden sıkılayım ki?
Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek
Biliyor musun eski Mısır'da insanlar bu sol elin yüzük parmağında böyle insanın kalbine giden bir damar olduğuna inanırlarmış.
Gerçekten mi?
Gerçi modern tıp böyle bir damarın olmadığını kanıtlamış ama yine de aşık insanlar evlendiklerinde yüzüklerini bu sol elin dördüncü parmağına takıyorlarmış ki sevgilisinin kalbini kalbinde hissetsin diye.
Al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Can. Can bu taş.
Evet Sanem, bu beyaz ay taşı. Sanem sen benim aydınlık yüzümsün.
Ama ben bu taşı kırmıştım yani. Sen bu taşla yüzük mü yaptın?
Sanem ben seninle tanıştığımdan beri kendimi bambaşka biri gibi hissediyorum. Ama hiç olmadığım kadar da kendimdeyim. Yani acayip korkuyorum ama hiç olmadığı kadar da cesurum. Tüy gibi hafif hissediyorum kendimi ama hiç olmadığı kadar da güçlüyüm.
Al çünkü
Seninle tanıştığımdan beri gözlerimi, ellerimi, kalbimin atışını hissediyorum Sanem. Ve hayatımın sonuna kadar da gözlerim gözlerinden, nefesim nefesinden ayrılmasın istiyorum. Benimle evlenir misin? Bir şey söylemek ister misin?
Can, ben teklifini çok kabul etmek istiyorum. Ama
Ama mı? Ama ne Sanem ya? Bir kurtulamadık şu amalardan fakatlardan ha. Yani kabul etmeyi çok istiyorum ne demek ya?
kabul edemem Can. Yani kabul ediyorum diyemem sana.
Reddediyorsun yani.
Hayır. Hayır, öyle bir şey söyleyemem. Söylemem mümkün değil.
Tam olarak ne demek istiyorsun Sanem yani? Anlamakta güçlük çekiyorum.
Can, benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Bizden de mi önemli, şu anımızdan da mı önemli?
Bunu bir an önce söylemem lazım. Yani senin bilmen gerekiyor. Can, ben...
Sanem! Sanem!
Abla?
Leyla?
Can Bey kusura bakmayın sizi böyle rahatsız ediyorum ama...
Yok canım gel. Gel de sen burayı nereden?
Çok acil bir durum oldu. Ben de Sanem'e ulaşamadım. O yüzden mecburen Emre Bey'e sordum.
Ne oldu?
Sanem annem çok fena fenalaşmış.
Ne? Nesi var, ne olmuş?
Vallahi ben de tam olarak bilemiyorum. Tansiyonmuş galiba. Melahat abla aradı. Hemen acilen koşun gelin dedi.
Hadi gidelim.
Hadi hadi.
Can Bey, annemle babam galiba sizin bu gazetedeki haberiniz yüzünden tartışmışlar. O yüzden biz Sanem'le gitsek daha iyi olur.
Ha anladım, anladım. Gelme diyorsun yani.
Emre Bey kapıda bekliyor zaten.
Can hazır gelmişler, ben onlarla gideyim mi hemen?
Olur, Emre sizi bıraksın güvenli bir şekilde. Haber ver ama mutlaka.
Tamam. Görüşürüz.
Kusura bakmayın tekrar.
Ne oldu, ne oldu anneme ne oldu? Ay sus, sorma, ne bileyim.
Bilmiyorum ki anlatacağım ettiler.
Ne oldu ama tam nasıl bilmiyorsun ya?
Ya işte fenalaşmış Sanem. Sanem ablacığım.
Abla sen hemen annemi ara, daha iyi miymiş öğren. Hadi biz de gidebiliriz artık.
Sanem ablacığım bir saniye sakin olur musun lütfen? Annem gayet iyi, merak etme, yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Neden o zaman?
Sanem sakin ol. Abimle konuştun mu?
Fabri ile anlaştığını anlattın mı yani ablacığım?
Ya ben bir şey söyleyemedim. Tam söyleyecektim, sen geldin.
Ay, yetiştik.
Nasıl yani yetiştik?
Sanem ben her şeyi biliyorum. Seni Fabri'nin şirketinden çıkarken gördüm.
Nasıl yani?
Dün seninle konuşma fırsatı yakalayamadım bir türlü. Ben de Leyla'ya anlattım. Bizim de aklımıza böyle bir şey geldi.
Yani sır sakladığım yetmiyormuş gibi, Fabri'ye parfüm verdiğim yetmiyormuş gibi sizin yüzünüzden bir yalan daha mı söyledim ben Can'a?
Başka çaremiz yoktu ki Sanem. Gerçeği abime anlatsaydım bir daha asla sana güvenmezdi. Sonra her şeyi bırakır giderdi.
Gider miydi?
Evet. Hem de her şeyi ardına bırakarak. Abim senden başka kimseye güvenmedi. Kimseyi de bu kadar sevmedi. Sen onun sınırlarını kaldırdın. Duvarlarını yıktın.
Ama Can sır saklanmasından, yalandan dolandan nefret eder. Sizin yüzünüzden bir yalan daha söyledim diyorum ben. Her şeyi gidip anlatacağım ona.
Sanem.
Bir saniye dur ablacığım, bir dakika dur.
Abla.
Sanem evet haklısın. Haklısın. Ya ben yalan söylemenin bedelini gözlerinizin önünde ödemedim mi? Bir daha abime yaşatır mıyım bunu? Bu sefer hiçbir şeyi dinlemez çeker gider.
Abla gitmesin. Ben ne yapacağım?
Ablacığım bir yol bulacağız.
Can bana evlenme teklif etti.
Biliyorum. Sen ne dedin?
Kabul edemem dedim.
Direkt böyle hayır mı dedin?
Ne deseydim? Onu onca yalan söyledikten sonra, onu kandırdıktan sonra evet mi diyecektim? Ben kendimi suçlu gibi hissediyorum. Ona her şeyi açıklamadan da ona evet demeyeceğim.
Şimdilik en doğrusu bu Sanem. Annem geldi, abim çok gergin. Her an ani bir karar alabilir. Onu iyi tanıyorsun.
O gerçek Sanem'i tanımıyor ama.
Altan, hadi gidelim.
Kabul edemem Can. Yani kabul ediyorum diyemem sana.
Sanem, merak etme, her şey düzelecek.
Can'ın yüzü gözümün önünden hiç gitmiyor. Ben çok üzdüm onu, çok kırdım.
Ablacığım, bak haklısın. Ben seni anlıyorum şu anda. Ama sen bunların hepsini Can'ı daha fazla üzmemek için yaptın. Bunu asla unutma, tamam mı? Bak istersen bir telefon et şimdi. Hem annem daha iyi dersin, merak etme dersin. Hem de bir sesini duymuş olursun. Bizim de içimiz daha rahat eder. Hadi.
Sanem.
Can? Ben mahalleye geldim. Haber vereyim diye aradım seni. Annem iyi, ciddi bir şey yok, merak etme.
Sevindim.
Melahat abla abartmış biraz, ortalık karıştırmış. Sen nasılsın?
İyi, iyiyim. Haber verdiğin için sağ ol.
Rica ederim.
Geçmiş olsun dediğimi söyle. Ya da söyleme. İyice kızmasın, boş ver. Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok soğuk konuştu benimle. Gittikçe yalana batıyorum.
Umarım dediğin gibi böylesi daha iyi olmuştur. Sanem. Sanem. Sanem ablacığım her şey yoluna girecek, tamam mı? Merak etme.
Alo?
Alo. Annen iyi mi Sanem?
Evet, evet iyi annem.
Yani tansiyonu normal, şekeri falan.
Evet, evet. Evet iyi.
İyi, iyi, harika. O halde konuşmamız lazım Sanem.
Can.
Sanem. Dağ evinde olanlardan sonra bana bir açıklama borçlusun. Tamam mı? Ben şimdi yoldayım. Sahilde buluşuruz bir saat sonra.
Ama tabii cevap bekliyor benden. Neden kabul etmediğime dair buluşalım diyor, konuşalım diyor.
Tamam, iyi.
Tam ne diyeceğim ben?
Bilmiyorum, düşünürüz ne diyeceğini. En azından ne demeyeceğini biliyoruz.
Tamam.
Gel otur peki.
Tamam, neden reddettin diye soracak. Niye kabul etmedin diyecek.
Bana söylemen gereken şey neydi Sanem?
Ne zaman?
Ne zaman mı? Ya anlamazlıktan mı geleceksin? Dağ evinde işte. Evlenme teklif ettiğim zaman. Sana bir şey söylemem gerekiyor dedin. Neydi o? Ne söylemen gerekiyordu bana?
Can aslında...
Yani çok önemli dedin. O anımızdan önemli ne olabilir ki?
Can biz...
Biz bence çok hızlı gidiyoruz. Yani mahalle, ne bileyim ailem, senin ailen. Bence bu durumlar senin üzerinde bir baskı yarattı. Ben öyle hissediyorum.
Sanem biz bunları defalarca konuştuk. Konuşmadık mı? Biz birbirimizi seviyoruz. Değil mi? Hani baskı maskı böyle şeyler. Benim umurumda falan değil.
Biz konuştuk ama
Ama ne?
annen geldi bir de senin.
Hı.
O yüzden bence biraz kafan karışık.
Yani annem geldiyse geldi, bu benim problemim. Annemle ilgili kafam karışık olsa bile bunun seninle ne alakası var?
Annem beni hiç sevmedi. Yani biz annenle çok kötü bir başlangıç yaptık. O yüzden ben öyle düşünüyorum aslında.
Sanem bence sen bahane buluyorsun.
Bulmuyorum Can.
Buluyorsun Sanem, buluyorsun işte. Yani bahane üretiyorsun. Yani bunun tek bir açıklaması var. Biz seninle aynı yerde değiliz.
Nasıl?
Duygularımız aynı yoğunlukta değil. Sen benim hissettiklerimi hissetmiyorsun.
Can, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Daha fazla konuşmamızın bir anlamı yok o zaman. Ben söyleyeceğimi söyledim. Daha da ne denir, ne söylenir gerçekten bilmiyorum. Yani bundan sonrası senin düşünmen gereken bir şey. Ne istediğine karar versene.
Tamam.
Emre ben çıkıyorum.
Can, hemen çıkmasan şöyle iki yakışıklı oğul anne bir çay içsek.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamıyorum seni.
İlişkimizi düzeltmeye çalışıyorum.
Ama sen ısrarla anlamıyorsun. Bizim düzelecek bir ilişkimiz yok. Hatta bizim hiçbir ilişkimiz yok. Olmadı olmayacak, tamam?
Ah anne, ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun?
Tamam be.
Ceyda.
Can, ne haber?
İyi, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İşten çıktım. Şimdi de canım eve gitmek istemedi. Evdeysen sana uğrayayım diyecektim.
Yok, yok Ceyda, evde değilim, dışarıdayım.
Aa, neredesin? Oraya geleyim. Tabii müsaitsen.
Yo gel. Gel. Gel tabii gel.
Tamam, konum at, geliyorum.
Sanem?
Alo Can. Ne yapıyorsun?
İyi bir bara geldim şimdi, bir şeyler içiyorum.
Bara mı? Yalnız mısın?
Selam.
Yalnızdım da şu an Ceyda geldi.
Ceyda mı?
Evet.
Tamam, ben rahatsız etmeyeyim o zaman. Kapatıyorum.
Tamam. Okey.
Ceyda mı? Yok yok. Yanlış duydum herhalde. Ceyda. Nasıl ya? Ceyda. Mümkün. Ceyda barda. Niye barda ki Ceyda? Ha?
Ben de alayım seninkinden bir tane.
Bir tane daha verir misin?
Ne iyi oldu böyle baş başa, değil mi? Çok ihtiyacım vardı buna. Ne içiyoruz?
Bilmem.
Canın mı sıkkın senin?
Biraz.
Anlatmak ister misin?
Konuşmak istemiyorum.
Sanem'le mi ilgili tartıştınız mı?
Dedim ya Ceyda, konuşmak istemiyorum.
İyi, tamam. Bir şey içelim ya. Özgürlüğü içelim. İkimiz de özgür ruhluyuz ya. Özgür ruhları içelim.
Ceyda aslında bizim senin zannettiğin kadar ortak noktamız yok. Dartoklarını versene ya. Eyvallah.
Zannettiğinden daha çok var ama sen körsün.
Sen Can gibi şahane bir adamın evlilik teklifini reddet, gururunu kır, hayallerini yık. Ondan sonra da sadece senin olsun Can, öyle mi? Sus artık, gerçekten susmanı istiyorum. Yeter. Yeter, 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 yeter. Bunlar aşamayacağım problemler değil. <laughs> Halledersin bunu. <laughs> Kafayı yiyorum galiba.
Garson. Bana her zamankinden ama bu sefer iki tane. Bu anı o kadar uzun zamandır hayal ediyorum ki inanamazsın.
Öyle mi? Başka ne hayal ediyordun?
Bir de
Ben size iki tane vermeyeyim, çok gelir. Bir tane vereyim, olmaz mı? Hı. Nerede kalmıştık?
Etkilendim. Çok iyi hareket bence. Bayağı iyi.
Ay, ben üşütüyorum galiba. Ben delirmek üzereyim. Vallahi güzel kullandım. Aferin sana. Çok iyi kullanıyorsun, aferin sana. Işıklar yanmıyor. Gelmedi demek ki daha. Göremiyorum ki tam. Yok. Yok sanırım. Belki de çoktan geldiler. Nasıl? Çoktan geldiler de sarmaş dolaş uykuya bile daldılar. Ben gerçekten ısıracağım artık seni. Bu bir iltifat değil, tehdit. Can?
Dursana bir saniye dur.
Yalnız işte. Yalnız. Yani bu kadar yol yaptım. Ben zaten güveniyorum.
Tamam devam et sağ ol.
Ne oldu?
Yavaş yavaş ne yaptın, çarptın arabayı ya.
Kim çarptı bana? Bana mı çarptılar? O değil. Ne yapıyorum? Ne oluyor? Bu ne ya? Ay bu değil. Bunlar değil. Şunların ikisi aynı anda mı acaba?
Sanem. Tamam.
Çevirmeli değil bu, basmalı.
Tamam. Bas o zaman işte, neyse ona bas. O sistem neyse ona.
Ehliyet ruhsat.
Alkol yok.
Ne yapıyorsun burada senin?
Ben park ediyordum. Ama şey oldu herhalde, arkayı çok sıfırladım herhalde. Çünkü iyi park ederim ben arabaları da. Biraz öne mi alayım, geriye mi alayım? Çünkü başkası gelirse rahat park edebilsin.
Aman aman hiç geriye alma, bir şey yapma. Bu şekilde kalsın, daha da fazla masraf çıkarma çünkü gerek yok yani. Neden geldin Sanem? Daha da önemlisi yani neden bana seslenmeden gidiyorsun? Neden geldin, neden gidiyorsun yani?
Ben merak ettim sizi. Merak ettim seni. Evet, o yüzden.
Merak ettim.
Çok.
Arasaydın keşke.
Araba kullanırken telefonla konuşulmaz. Kural ihlalidir bu. Yani ceza alırız bu şekilde, olmaz. O yüzden arayamazdım, aramadım. Direkt arabayı sadece sürdüm çünkü iki elim de direksiyondaydı böyle. Geldim.
Bravo. Araba kimin?
Osman'ın yeni. Yeniydi. Yani yeni aldı ama bir kan falan akıtsaydı iyi olur tabii. Sen ne yaptın? Bardan herhalde direkt. Ha? Direkt tek başına. Tek başına mı geldin? Öyle döndün, eve döndün artık. Öyle mi oldu?
Ha, sen Ceyda'yı merak ettin öyle mi?
Kim? C. Ha, şu kıvırcık olan, çarp bacaklı. Yo, nereden çıktı ki? Nereden çıkardın?
Bir yerden çıkarmadım Sanem. Eve de yalnız döndüm işte.
Oo, çok güzel. Çok güzel. Herkes evine dönsün sağ salim. Sıcacık. Uyusun. Herkes evinde tek başına. Güzel.
Sen bunu merak ettiğin için geldin yani buraya. Ceyda ile olup olmadığımı görmeye gel. Bakmaya geldin yani sen öyle mi?
Evet. Evet, ben merak ettim. Yani sonuçta sevgilimi merak edebilirim değil mi? Merak ettim.
Ya sen baya baya güvenmiyorsun yani bana.
Nasıl? Ne güvenmiyorsun? Olur mu öyle bir şey? Ben böyle şeyler düşünüp yanlış hislere kapılmanı kesinlikle istemem. Ben sana güveniyorum. Ben Ceyda'ya güvenmiyorum.
Yani senin kafanda ben öyle bir ihtimale açığım öyle mi?
Hayır. Aa, çok yanlış anladın. Öyle bir şey yok. Daha öyle bara falan gelince ne alaka yani?
Sanem ben çağırmadım kendisini. Gelmesini de istemedim. Geldi yani ne yapayım?
İnsan çağırmadığı yere gelir mi? Hı? İstenmediği yerde durur mu insan?
Güzel, sen şuna cevap ver asıl.
Tamam.
Bir insan çok istendiği halde, çok istendiği yerde neden durmaz?
Tamam. Nasıl?
Yanımda değilsin. Beni yalnız bırakıyorsun. Ve benim yalnızlığım hakkında bana hesap soruyorsun. Farkında mısın Sanem? Sen bayağı bildiğin bana güvenmiyorsun yani. Senin bana hiç güvenin yok yani. Hatta buraya böyle gelip böyle uzaktan gözetleyecek kadar bana güvenmiyorsun yani. Canımın içinde olduğunu bile bile nasıl bu kadar bana yabancılaşabiliyorsun ki sen? Al telefonu, al.
Can lütfen, hiç hoşlanmadığım şeyler benim bunlar.
İstediğin gibi al. Mesajlara falan.
Herkesin özeli kendine yani sonuçta.
Alır mısın şunu? Ya al, sende kalsın. İstediğin gibi bak yani, al.
Hayır hayır lütfen Can. Hayır Can, alır mısın?
Can, ben çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Evet, kıskandım seni. Ya bilmiyorum, aklım karıştı. Ben de ne olduğunu anlamadım ama böyle Ceyda senin yanına falan gelince ben zannettim ki...
Yok yok, sen gerçekten haklıydın yani.
Evet, insan sevgilisini kıskanır değil mi? Hak verdiğin için teşekkür ederim.
Öyle değil Sanem, yani bence biraz daha fazla tanımalıyız birbirimizi. Bundan sonra merak etme, evlilik lafı falan çıkmayacak ağzımdan. Duymayacaksın yani. Hatta bence biraz sen büyü, biraz daha büyü. Tamam, neyse ben hallederim, arabayı hallederim. Seni de eve bırakırım, tamam mı? Sen şimdi evden gizli gizli çıkmışsındır, kaçmışsındır. Fark edilirse çok merak ederler seni. Doğru mu? Bildim mi? Doğru tanıyor muyum seni? Bu kalsın, bu şekilde kalsın yani. Bırakacağım ben seni.
Can, Can lütfen bırakma beni. Böyle olmaz yani, her ilişkide böyle ufak tefek sıkıntılar olur. Hemen kestirip atıyorsun sen de.
Eve bırakacağım seni.
Ha, öyle desene. Yok. Ben giderim. Ben giderim. Sen zahmet etme.
Değil mi? Değil mi? Bir gören olur, doğru, haklısın. Laf söz olur, değil mi? Çünkü ayıp yani. Sevgiliyiz ya biz çünkü. Seni çok seviyorum ya ben, sevmek ayıp ya çünkü. Ya böyle seni uzaktan gözetleme falan hiç ayıp değil. Benim böyle seni çok sevmem ayıp. Sevmek ayıp yani.
Can.